Merhaba arkadaşlar, e, videonun başında belirtmeyi unutmuşuz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, mamamızı yapmaya başlıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi.
Mor havuç. Rendeliyoruz. Robota da çekebiliriz. Bizim robotumuz olmadığı için şu an rendeliyoruz.
Tam hepsinden kısa kısa anlatarak göster.
Tam havucumuzu rendeliyoruz. Şimdi yeşil kabağımızı rendeliyoruz. Arkadaşlar bu mamayı kuşumuzun sayısı kadar yaparsak daha iyi olur. Ne kadar taze verirsek o kadar daha iyi. Şimdi kırmızı pancarımız. Arkadaşlar bunları rendeledikten sonra dört tane, biz dört tane koyuyoruz kuşumuzun sayısına göre. Yumurtalarımızı haşlıyoruz. Sarısı, beyazı, kabuğu hepsi içinde veriyoruz biz. Daha iyi. Yumurtanın kabuğundan kalsiyum yapar. Yumurtaları kırmaz. Sert, sert olur kabukları. Bir miktar ıspanak doğruyoruz içine. Bir miktar maydanoz. Bir miktar dereotu. Kuşunuzun sayısına göre dediğim gibi. Yeşil naneyi yumurta yapmayan, yani çiftleşmeyen, eşleşmeyen kuşlarınıza kızdırmak amacıyla verebilirsiniz. Üstüne irmik ve galeta unu. Püsküyü de kırıp komple harmanlıyoruz. Mamamız bittikten sonra, rendeledikten sonra uzun süreceği için komple bir daha çekeceğiz. Şimdi rendelemiş olduğumuz havuç, kırmızı pancar, kırmızı havuç, kabak. Bunları suyunu sıkıyoruz ki biz mamamız uzun ömürlü gitsin. Öbür türlü çabucak küfleniyorlar. Bu şekilde sularını sıkıyoruz. Suyunu sıkmamızın bir sebebi de mamamız hamur olmasın, tane tane dursun diye. Şimdi yeşilliğimizi de ekliyoruz üstüne. İyice harmanlıyoruz. En son yumurtaları rendeleyeceğiz. Şimdi irmiğimizi dökelim. Şimdi galeta unumuzu, bisküvimizi kıralım. Bisküviyi de kırdıktan sonra tekrardan bir harmanlıyoruz. Şöyle mamamız tane tane olacak şekilde. Gördüğünüz gibi bakın. Tane tane. Hamurluk yok. Şimdi yumurtaları rendeleyeceğim.
Yumurtayı da rendeledikten sonra bizim burada yumurta kabuğunu biriktiriyoruz. Siz de evde haşladığınız yumurtaları kabuğunu atmayın, ezin. Bu şekilde biriktirin, kalsiyumdur bu. Bu mamayı hazırlayıp verdikten sonra yavru yumurta almanız imkansız. İçeride gördüğünüz gibi bizim kuşlarımızdaki yavruları, yumurtaları bu mamalara borçluyuz. Birazdan nasıl yediklerini göstereceğim size. Mamayı verdikten sonraki nasıl iştahla yediğini görüyorsunuz. Bu mama tarifini siz de uygulayın. Sonucu göreceksiniz yavruda, yumurtada. Bizi dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederiz.